Niye öyle bakıyorsun?
Az göreceğim ya seni. Suratını ezberliyorum.
Dalga geçiyorsun öyle mi? Özleyince görürsün.
Ya şuran ne olmuş, bir şey olmuş, bir dönmüş onu yolacağım vallahi şu sakalında ya.
Ya dokunma sakalıma.
Hem sen şu sakallarını kessene. Evleneceğim adamın yüzü neye benziyor onu bilmiyorum.
Şimdi sakalımı kesersem senin için kötü olur.
Niyeymiş?
Çünkü sakalsız halime kadınlar deli oluyor. Sakalı kesersem bu kadar ilgi beni yorar, seni de üzer.
Laflara bak ya. Ben kendime güveniyorum bir kere.
İyi tamam keseyim madem. Zaten Kayra da şikayet ediyordu öperken batıyor diye.
Vazgeçtim. Şimdi altından ne çıkacağı belli değil o yüzden. Boş ver.
Bak bak bak.
Neyse şu Aylin meselesini anlat bana bakayım bir detaylı. Nasıl olacak o iş?
Suna söyledim ya. İyi davranacağım, gerisi gelir.
Ne gelir gerisinden mesela?
Ne gelir?
Söyle.
Sen söyle.
Ya Nejat! Allah Allah, baş başa kalmak mıdır nedir yani?
İstersen üçümüz görüşelim.
Çok komik ha.
Ya Sunacığım, benim ağzından laf almam için yakın olmam lazım. Özel anlar paylaşmam lazım.
Özel anlar. Vay neymiş onlar?
Ne gibi? Yani baş başa yemek filan.
Yemek sonrası, sonrasının sonrası, sonrasının sonrasının sonrası gibi bir o sonralar. Ha?
Öf.
Her ne kadar ileri gitmeyi planladığını bana açıklar mısın artık?
Ne kadar ileri gitmem gerekiyorsa.
Yok öyle olmaz. Sınır koymak lazım. Senin sınır koyman lazım. Anladın? Kadının fazla özeline girme ya. O da senin özeline girmesin. Ben güvenmiyorum da bak gelir öpmeye kalkar, üstüne atlar falan. Bozuşuruz.
Üzerime atlayıp öpmeye çalışırsa ben ne yapayım? Hayır ben ne yapayım Suna?
Sen razısın.
Razı değilim. Düzeltiyorum. Sabah da söyledim. Mutluluğumuz için kendimi feda ediyorum.
Ben de sana sabah cevabını verdim. Seni gebertirim, öyle feda olursun. Öyle bir şey yapmaya kalkışırsa da durduracaksın. Öyle bir şey yok.
Tamam, nasıl durduracağım onu da söyle bari.
Hazır değilim. Ağırdan alalım. Yavaş gidelim.
Hazır değilim. Ağırdan alalım mı? Bunlar çok feminen, bunlar çok kadınsal, benlik değil.
Hiç de bile. Gayet unisex cümleler bunlar.
Sen beni kıskanıyor musun?
Hı.
Hı? Bak bak yine kısık bakışlar filan. Kıskandın mı sen beni?
Sen beni tanıyamamışsın Nejat Yılmaz. Benim karakterime ters kıskançlık ne alakası var?
Ne gereksiz alakasız yükseldin gülüyorsun?
Ya Hande ile beraberken bizi görmek için duvara merdiven dayamıştın ya. Onu hatırladım da.
Orada bir cevabın peşindeydim bir kere, o sayılmaz.
Aldın mı cevabını?
Kıskanma da.
Aldın mı cevabını?
Nejat köpek!
Korkma bir tanem, iyi olacak, tamam mı?
Nejat özür dilerim, benim yüzümden oldu.
Yorma kendini, yorma.
Dizim çok acıyor.
Çiçek.
Siz eşi misiniz?
Nişanlısıyım.
O zaman burada kalın. İsterseniz size de bir baksınlar.
Gerek yok. Burada bekleyeceğim.
Gitmem gerekiyor ama canım hiç gitmek istemiyor. Böyle ayaklarım geri geri gidiyor resmen.
Aşkım bu kadar şikayetçiysen ayrıl yani.
Yani ayrılmak değil de.
Ay ne o zaman Burcu? Öyle değil, böyle değil. Aa.
Ay yani gerçekten Suna'yla hiç benzemiyorsunuz Saniş. Sen hemen böyle yok pat diye bitir, yok terk et, yok bırak falan. Yani naz yapıyorum işte. Suna gibi idare etsen ne olur ya? Suna nerede hakikaten?
Ama arada üniversiteden bir arkadaşımda kalacağım falan bir şeyler dedi. Ne dedi onun adı? Merve. Merve tanıyor musun?
Merve hiç duymadım öyle söyleyeyim.
Allah.
Gidiyor musun Burcu?
Rafet abicim, canım benim. İyi ki varsın ya.
Telefon çalıyor. Allah Allah, Nejat Bey arıyor.
Aç aç.
Açsana evladım.
Efendim Nejat Bey? Suna hastanedeymiş.
Ne? Aa. Ne diyorsun ya?
Sen nereye gidiyorsun Şevket?
Hiç öyle.
Yani tamam da nereye?
İşte uzun zamandır görmediğim birkaç arkadaşım var. Ben de onları görürüm.
Akşam bana geleceksin ama değil mi?
Sen geç kalma hadi.
Ya Şevket sanki böyle bir şey söyleyecek gibi olup söyleyemiyorsun ya. Hiç sevmiyorum bunu.
Telefonu çalıyor. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Nejat? Hastane mi? Ne hastanesi? Şevket dur dur bir yere gitme.
Ne oldu?
Evet. Suna'yı hastaneye kaldırmışlar.
Ne?
Evet hastanedeymiş. Gidelim gel.
Ne olmuş Suna'ya?
Ameliyata mı girdi? Ne yaptı?
İyi mi?
Dizinden ameliyat oluyor.
Kırık mı var? O yüzden mi ameliyat oluyor?
Bir saniye ya, dizinden niye ameliyat oluyor anlamadım ben. Ya Nejat Bey ne olur bir şey biliyorsanız söyleyin bak çok korkuyoruz.
Nasıl olmuş Nejat Bey?
Trafik kazası.
Nasıl? Nerede? Biri mi çarptı Suna'ya?
Siz birlikte miydiniz o sırada?
Birlikteydik. Ben kullanıyordum arabayı.
Bir saniye, bir saniye. Ben doğru mu anlıyorum? Şu anda kardeşimi ameliyata aldılar, kaza yaptınız, sen kullanıyordun arabayı. Doğru mu?
Sakinleş be.
Ya kimse bir şey anlatmıyor bize. Bir anlatabilir misiniz ya?
Ya bir darlamayın da adamı anlatsın.
Saniye sakin olur musun? Beraberdik Suna'yla, evet.
Çocuklar.
Ha? Ameliyata aldılar Suna'yı.
Ha? İyi mi kızım? Nasıl? İyi mi?
Bilmiyorum.
Nejat, Suna iyi mi?
Dizine darbe aldı. Ameliyat aldılar, bekliyoruz.
Rezan Hanım, merhaba. Hande Eymen ben.
Çok ısrarcı bir sekreteriniz var.
Kusura bakmayın.
Yine de yanlış kişiyle görüşüyorsunuz. Şirketinizle sadece yatırım için ilgilendim. En iyisi ortaklarımla görüşmeniz.
Bakın, sizinle görüştüğümü ne şirketten ne dışarıdan hiç kimse bilmiyor. Ben gizlilik isteğinize saygı duyuyorum.
Benimle neden görüşmek istediniz?
Biz Aylin'le yakın arkadaşız. Ben Kayra Gözlük'teki ortaklarımla bir anlaşmazlık yaşadım ve şirketten ayrıldım. Sonra Aylin'in sayesinde ve sizin de sayenizde şirkete geri dönebildim. Bu yüzden sizinle tanışıp şahsen teşekkür etmek istedim.
Anlıyorum. İtiraf edeyim, Aylin ortaklarınızla olan anlaşmazlığınızdan bahsetmemişti. Ortağım derken Nejat'ı kastediyorsunuz değil mi?
Evet, Nejat'tan bahsediyorum ama yani Aylin'in bahsetmemesine şaşırdım. Şimdi bir dakika, Nejat'ın şirketten ayrılması konusunda hepimiz hemfikiriz. Öyle değil mi?
Anlayamadım Hande Hanım. Nejat'ın gitmesi derken kızım kocasının şirketten ayrılmasını mı istiyor? Bunu mu söylemek istiyorsunuz?
Eski kocası. Yani boşandıkları için. Ki siz bunu biliyordunuz zaten değil mi?
Evet. Evet tabii. Alışkanlıkla dedim kocası diye. Neyse Hande Hanım. Maalesef benim gitmem gerekiyor. Kayra Gözlük tamamıyla sizin inisiyatifinizdedir artık. Orası ile ilgili tüm kararlarınızı ortaklarımla konuşabilirsiniz.
Keşke birer kahve içip sohbet etseydik.
Çok önemli bir toplantım var. Başka zaman diyelim.
Peki.
Size başarılar.
Teşekkür ederim.
Ne karıştırıyorsun ki sen Aylin?